İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in A B B Başkanı Mansur Yavaş'a Cumhurbaşkanı adaylığı için destek olacağı iddiaları siyasi gündemin merkezine oturdu. Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya da bu konuda bir yazı kaleme alarak iddiaları yalanladı. Bugünkü yazısında Muharrem Sarıkaya şu ifadeleri kullandı. UZUN süredir unutulmuş, aynı cümleler sürekli ezilmekten kurtulmuştu. Yeniden devreye sokulmasından olsa gerek, sürece bizzat tanıklık eden İYİ Parti'nin etkin ve yetkin isimlerinden biri dün arayıp yaşananları anlattı. Bazı isimleri de tanık olarak gösterdi. Onlarla da konuştum. Sonuçta İYİ Parti lideri Meral Akşener'in önceki akşam da kesin bir dille yalanladığı gibi, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a sen aday olarak çık biz destekleriz yönünde bir söz söylememiş. İleri sürülen ve yeniden dolaşıma sokulan görüşme ise, aylar öncesinde Yavaş'ın İYİ Parti'de Akşener ile görüşmesine dayanıyor. Bu görüşmede Akşener, Yavaş'a adaylık konusunda ileri sürüldüğü gibi bir cümle söylemiyor. Çünkü yanlarında İYİ Parti Milletvekili Metin Ergün de var. Hiçbir şekilde konu açılmadığı gibi, başka konular üzerinde ağırlıkla duruluyor. Sonrasında Akşener adına Yavaş'ın yanına bazı aracılar gidip gelmiyor değil. Onlara da hemen herkese söylediği cümleyi tekrar ediyor. Ne bir fazla, ne bir eksik. Dün bir kez daha sordum, aynı yanıtı aldım. Yavaş'ın hemen her gelene söylediği, defalarca da bıkmadan tekrar ettiği cümleyi yinelediler. Ben kendi başıma çıkıp aday olmam. Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu da içinde bulunduğu altılı masada liderler kimi gösterirse, onun için var gücümle çalışırım. Bu kadar net ve kesin şeklinde konuştu.